Aa Ayriye abla ne yaparsın be? Sabahtan beri başım ağrır, oku sene biraz beni.
Ha, ne oldu Mor? Vallahi senin de hiç hastalığın bitmiyor. İyice hastalık hastası oldum vallahi başım.
Oku be abla biraz beni be.
Otur açık. Ay çok ağırlık var üstünde. Vallahi senin ağırlığın bana geçti yeminle. Ay iyice ağırlaştım. Şey diyeceğim sana bak. İyi dinle beni şimdi. Ali Paşa'ya git bugün. Bir tane ayetel kürsü al. Onu gece yatarken başına koy. Gece yatmadan önce de bir duanı oku yat. Allah koruyacak seni zaten. Ben daha seni hocaya hocaya götüreceğim. Ha dur dur bir dakika. Ben bugün aşağı ineceğim. Bedestenden nakoyunu alacaktım ben. Ee, kükülerden siparişim var yine. Üç tane yelek istediler. İşte onları bitireyim iki gecede de. Ben onu ayarlayacağım sana.
Ah çok sağ ol be abla. Hakkını helal et.
Sen onu bunu bırak da ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Ee, açık çam sakızı var mı sende Marı? Hemen bir yudum olsa yetecek bana.
Bir bakayım. Bir bakayım be abla, hemen var idir belki evde.
Vallahi baksana Marı. Hayır zaten bilirsin ben kendim açık tenli olduğum için çok zaten yok bende. Hepsi ayva tüyü. Hemen bir kat geçsem yetecek yani. Hani şey olduğundan da değil.
Ama aman be abla, bırak biraz dinlensin tenin, boş ver.
Abi nasıl abi bunlar be? Niye dinlenecek mer sen de? Ne yapayım onları uzatıp örgümü yapayım? Aa, bile pasaklı pasaklı yapmayın kendinizi bana be ya. Aa, hadi var sen de. Vallahi dün akşam adam yanıma sokuldu. Zor attım kendimi yataktan. Abi zaten aga beni çıplak görse yeminle kendini ormanda salacak.
Aman be abla, sanki sanarsın yeni evlisin. Boş ver artık, geçti bizden bu işler.
Aa, öyle şey olur mu canım, yeni evlisin, insanın önce kendine saygısı olacak. Ben sade herif için mi temizleneyim? Aa, Allah'tan saygısı olacak, korkusu olacak insanın. Sen yoksa vermem mi istemişsin? Bana açık konuş.
Yok be abla.
Bana kokuşmuş ağdayı kıskanacaksan süle yani yüzüme karşı benim arkamdan laf yapmayın. Ben giderim.
altmış milyona boyundan aşağımı tertemiz kapak gibi yaptırırım.
Aman be tamam abla, tamam bir şey demedik tamam.
Parama geçer benim sözüm. Aa, vallahi beni istediğime pişman etmeyin. Aa, hadi be sen de.
Abla sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Tamam ben gideyim haydi o zaman.
E anlayacağım tabii canım.
Hay görüşürüz, hayırlı akşamlar.
Aa, doğru birdir hadi be sen de. E gidersen git canım, zorla mı tutayım seni? Aa, manyağa bak. Zorla yanında tutacağım seni. Manyağa bak. Kara suratlı bet köpeğine gene. Ben onu insan içine sokacağım. Ben onu hiçbir şeyden geri bırakmayacağım. Bana yaptığına bak. Maymun to...